Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Bursa Orman Bölge Müdürlüğü Yangın Koordinasyon Merkezi'nde yaptığı açıklamada Bursa'nın Gürsu ve Kestel ilçeleri arasındaki ormanlık alanda çıkan yangına ilişkin konuştu.
on altı sıfır altıda Orhaneli'de, on yedi kırk birde de Kestel ve Gürsu tarafında iki tane yangın arkadaşlarımız tespit etti. Yangının ilk tespit edildiği andan itibaren valiliğimizin koordinasyonunda yine Tarım ve Orman Bakanımız İbrahim Yumaklı Bakanımızla beraber iletişim halinde, Orman Bölge Müdürlüğümüzde yine gerekli koordinasyon ve bütün kamu kurumları, başta jandarmamız olmak üzere bütün karım, kamu kurumları, D S İ'dir, karayollarıdır, AFAD'dır, Büyükşehir'dir, bu anlamda işte Kızılay'dır. Gerekli koordinasyon valiliğimiz tarafından sağlanarak sahaya gerekli müdahaleler yapılmıştır. Tabii havanın çok sıcak olması ve bazı bölgelerde rüzgarın etkisiyle de yangın yayılma riski yayılmış biraz. Özellikle Orhaneli tarafındaki yangın ciddi şekilde daraltılmış ve mesafe kat edildiğini söyleyebilirim.
Uraloğlu, Karahıdır Mahallesi'nde yangının bazı evlere ulaştığını, ancak alınan önlemlerle mahallede büyük bir zarar oluşmadan yaklaşık yedi bin kişinin tahliye edildiğini belirtti.
Özellikle yerleşim noktalarında risk almama adına çok net bir talimat verdik ve Karahıdır köyü bu anlamda boşaltıldı ve hemen devam eden saatlerde de Karahıdır köyüne kadar yangının ulaştığını, birkaç tane evin etkilendiğini ama orada alınan önlemler sayesinde Karahıdır köyünün hani birkaç binanın etkilenmesiyle şimdilik kurtarıldığını söyleyebilirim. yedi yüz civarında vatandaşımız oradan tahliye edildi.